Merhaba spor yöneticileri. Bugün spor kulübü işlemlerinizi E-Devlet kapısı üzerinden nasıl zahmetsizce yönetebileceğinizi göstereceğim. Spor Kulüpleri ve Spor Federasyonları Kanunu kapsamında artık Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne gitmeden birçok işleminizi halledebilirsiniz. İlk olarak E-Devlet üzerinden Gençlik ve Spor Bakanlığı Spor Bilgi Sistemi'ne girerek spor kulübünüzün veya spor anonim şirketinizin iletişim bilgilerini güncelleyebilirsiniz. Hesap numaralarını veya vergi numarası bilgilerini değiştirmeniz mi gerekiyor? Sorun değil, bu da kapsamda. Genel kurul sonuçlarını girmeniz mi gerekiyor? Hepsini çevrimiçi yapabilirsiniz. Beyanname vermek mi? Çok kolay. Spor kulübünüzün veya spor anonim şirketinizin bilgi formunu bile alabilirsiniz. Belirli görevler için birini yetkilendirmeniz mi gerekiyor? Portal üzerinden bu da çok basit. Ve unutmayın, spor dalı tescil başvurunuzu doğrudan masanızdan yapabilirsiniz. E-Devlet kapısını kullanarak zamandan tasarruf ediyor ve kulüp yönetim görevlerinizi daha verimli hale getiriyorsunuz. Öyleyse ne bekliyorsunuz? Hemen başlayın ve işlemlerinizi kolaylaştırın. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla yararlı ipucu için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.